Evet, şimdi aldığımız sorulardan bir tanesi kiralık yer mi tutayım, kiralık bir yerde mi yapayım bu işi? Kendi tesisimde mi yapayım, kendi binamı yapayım mı diye soruyorlar. Şimdi arkadaşlar bu bulunduğumuz yerdeki kira koşulları falan da tabii ki önemli. Ama bir maliyet hesabı çıkartacaksak bu küçük tesisler için farklı olabiliyor, büyük tesisler için farklı olabiliyor. Tesis büyüdükçe birim metrekare fiyatı değişebiliyor, düşebiliyor. Tesisin özelliğine göre de yükselebiliyor. Ama 2025 rakamları için konuşalım. Biraz sıkıcı gelebilir bu konu. Şimdi notlarıma bakıyorum. İhtiyarız ya, küt diye kafadan söylemeyelim. Notlara bakalım. Nereye yazdık bulamadık ya. İhtiyarlık işte. Bir fabrika yapıyor isek yer hariç, ruhsat vesaire masrafları hariç, yolu yoksa yol hariç diyelim, bina maliyetinden bahsediyorum. Metrekare birim fiyatı yaklaşık bugünkü rakamlarla 6500 ile mi o civarda diyelim. 6500 TL. Yani 1000 metre yer 6,5 milyon. Bunun yarısı 500 metrekare bir yer yaparsanız işte 3,5-4 milyonlara bir 500 metre kapalı bir alan yapabiliyorsunuz. İşte suyu muyu ıvır zıvırı bunun içerisinde. Ancak bu tesiste ne yok? Personel alanları yok. Bu da orta boy diyebileceğimiz bir 500 metrekare, gerçi küçüğe de girebilir ama bir tesis için yaklaşık 100 metrekare, belki 200 metrekareye yakın, 1000 metrekare bir tesis için 150-200 metrekare bir idari bölüm gerekecektir. Bu idari bölümün içerisinde neler var? İşte personel soyunma odaları, tuvaletleri, duşları, yemekhanesi, bir küçük mescit, bu bazı kalite belgelerinde şart koşuluyor. Genelde kadın çalıştırdığımız için bazı büyük firmalar kreş diye tutturabiliyor vesaire. Küçük bir kreş odası yapmasak da, hani kreşimiz olmasa bile kreş odası diyebileceğimiz işte ufacık bir yer göstermek gerekiyor. O içinde dahil işte mühendisin odası, satın almacının odası vesaire, pazarlamacının ve patron odası olmak üzere. Böyle bir yerde de bir 100 metrekare yerin fiyatı Metrekare birim fiyatını 8.000 liradan almak gerekiyor yaklaşık. Bölgeye göre değişebiliyor. Ortalama diyorum. Hani 750 bin lirayla 1 milyon lira arasında bir idari bina maliyeti çıkacaktır. Bunu biraz aşağı düşürebiliriz. Bazı şeyleri kısarak. Lüks yaparsak biraz yukarı çıkar ama o civarda çıkacaktır. Ondan sonra sizin tesisiniz için önemli olan bir şey, elektrik gücü çok önemlidir. Eğer bulunduğunuz yerde size istediğiniz elektriksel gücü sağlayabileceklerse sorun yok. Ancak bazı yerlerde elektriğini sen kendin temin et kardeşim diyor. Yaparız demek zorunda kalıyorsunuz. Burada bir trafo koymanız gerekiyor. Trafo, trafo direği, ıvır zıvır izinleri derken size maliyeti bu işin ne kadar yazmışız? 500-600 bin lira gibi geçiyor gibi, o civarda bir şey. Bunun yanında tabii bina ruhsatı vesairesi ıvır zıvırı da ona da 200-250 bin lira gibi bir sistem bütçe ayırmanız lazım. Binanızın sabit olan kısmı, personel soyunma odaları vesaireleri, trafosu ve işte ıvır zıvırları için yaklaşık 1,5 milyonu bir kenara koyduk. Geri kalanını 6500 lira çarpı yapacağınız metrekare hesabını. Siz tutup da bir makinelik bir yer yapacaksınız. Yani 150 metre bir bina altı gibi bir yerde yapacaksınız bu işi. O zaman trafo maliyetiniz olmayacaktır. Oraya zaten trafo koymanıza gerek yok. Bir yerden vereceklerdir size bir şekilde. Yoksa yapmayacaksınızdır. Soyunma odaları vesaireyi daha basit bir şeyle geçiştireceksiniz. Ama hani standartlara uygun, herkes başlarken ben Avrupa standartlarında bir yer istiyorum dediğinizde bu parayı gözden çıkartacaksınız. Peki bu dediğim gibi bölgesel olarak değişiyor. Yani İzmir bölgesinde farklı, Ankara'da farklı ve kırsala gittiği zaman fiyatlar bazen ucuzlarken bazen yok böyle tesisler diye yükselebiliyor. Mesela İzmir bölgesinde kiraya vermek için fabrika binaları yapıyorlar. Değişik boyutlarda 300 metrekare, 500 metrekare, 1500 metrekare veya 1000 metrekare, 5000 metrekare. Adam kiraya vermek için yapıyor. Dolayısıyla kiralar biraz daha düşük olabiliyor aslında ama böyle iki tane evine profesyonel makinemizi koyacağımız falan güzel deposu meposu olan bir tesis dediğiniz zaman İzmir bölgesinde böyle bir yerin kirası yaklaşık 60 bin lira aylık gibi bir değerde oluyor. Ha, bina yaparım yapmam o tamamen sizin bütçenize göre vereceğiniz karar. Ama baktığınız zaman da ya bir apartman dairesi alayım deseniz İzmir gibi bir yerde 8 milyondan aşağıya bir apartman dairesi düzgün içine girip oturacağınız bir daire bulamıyorsunuz. Var 4-5 milyona. Kırık dökük 60 senelik daireler, içine masraf yapayım dediğiniz zaman 1 milyondan fazla masraf yapıyorsunuz. Hanımlar duymasın, hani şey derlerdi, Kayserilere diyorlardı genelde, anasını boyar babasına satar gibi boyamak gerekiyor, tadilat yapmak gerekiyor. Ha, böyle bir elden düşme tesis de bulup bazı tadilatlar yaparsanız o da tabii olur. Biz size o konuda da destek vermeye çalışırız. Yani şöyle yapalım, böyle yapalım, bu tesisi alırsan olur olmaz gibi falan da biz size de yardımcı olmaya çalışırız. Tabii burada arsa parası çok önemli. Arsa kaç para acaba oralarda? O da çok önemli. Yaparsanız kendi yeriniz vardır. Babadan, atadan, dededen kalma. Projelendirmesinde, yani yanlış anlamayın, mimari projeyi çizeceğiz demiyorum. Mimari projenin ön çizimini yapacağız. Onu bir mimara çizdireceksiniz. Ama biz nasıl olması gerektiğini mimarınıza, o projeyi çizecek olan mimara böyle yapalım diye AutoCAD'de veya başka bir programda ön çizim yapıp veririz. Yoksa mimarlığını biz yapmayacağız tabii. Dediğim gibi böyle bir tesisin, işte orta boya yakın bir tesisin, bir 500 metrekare tesisin size maliyeti yaklaşık bir herhalde 5-6 milyon TL civarı bina maliyeti olacaktır. Ha, binayı yaparım sonra da kiraya veririm diye düşünenler de olabilir. Şöyle düşünün, 6 milyona bir bina yaptınız, kiraya verdiniz 60 milyon kira, yani o da olabilir. Karar sizin. Bize hani size ışık tutsun, yol açsın diye ben gevezelik <laughs> yaptım. Kusuruma bakmayın. Bazıları kızıyorlar, reklam yapıyorsun diyorlar. Ya reklamsa reklam yani, ne yapayım yani. Ondan sonra şikayet ediyorlar, hep kendi reklamınızı yapıyorsunuz diye. Ya siz de yapın, sizin de reklamınızı yapalım gerekirse. Ücretli reklam yapayım ya. O işte de para var herhalde. Firmalar söylesinler, onların da reklamını yapayım. Neyse, siz beğenin. Ben bu işareti çok seviyorum. Alkışlar gibi sanatçıyı alkışlıyoruz ya. Bize de böyle yapın. <laughs> Yorum yapın. Destek olmaya çalışalım. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.